S Klinik'ten herkese merhaba. Bugün bizlere sürekli olarak yönelttiğiniz saç ekiminden farkınız nedir? Saç çoğaltma uygulamasını mı yoksa saç ekimini mi tercih etmeliyim gibi sorularınızı cevaplandırmak istedik. Saç ekimi ve saç çoğaltma uygulaması birbirlerine alternatif tedavi protokolleri değiller. Saç ekimi cerrahi bir operasyondur. Saç ekimi öncesinde donör bölgenizdeki saç miktarının ekim yapılacak alana yeterli olması gerekmekte. Aynı zamanda dökülme ivmenizin durmuş olması ve ekim yapılacak alanın şeklinin ortaya çıkmış olması gerekmektedir. Saç çoğaltma uygulaması ile mevcut saçlarınızı güçlendirebilir, dökülmenizi durdurabilir ve belki de ekime gerek duymayabilirsiniz. Aynı zamanda donör bölgenizin yetersiz olduğu durumlarda donör bölgenizdeki greft miktarını arttırabilir. Ekim sonrasındaysa hem ekim alanınızı doğallaştırmak hem de ekim sonrası seyrek kalan alanları doldurmak için saç çoğaltma işlemini tercih edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.